Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane ile uğraşmadan çok farklı bir yöntemle tavada mayasız katmer tarifi hazırladım. Katlarını tek tek sayabileceğiniz efsane bir tarif. Buyurun tarifimize geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt alıyorum ve bir buçuk su bardağı ılık su. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra unumu ilave ediyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Bu miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü olalım. Hamurun kıvamı çok sert olmamalı. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ediyorum. Bu aşamada hamurunuzu sert yaparsanız yaptığınız katmerler de sert olur. Lütfen e, hamurun kıvamına dikkat edelim. Hamurumu tabağımın içerisine toparlıyorum ve daha sonra pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Yaklaşık üç dakika boyunca hiç durmadan yoğurdum. Hamurunuzu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel katmer elde etmiş olursunuz. Katmerin bir diğer sırrı pişme aşamasındadır. Sizler için paylaştım. Sizlere hamurun kıvamını gösteriyorum. Bu aşamada hiç dinlendirmiyorum ve silindir haline getiriyorum. Toplamda on parçaya kesiyorum. Gerçekten çok kolay bir yöntemle hazırladım. Oklava ya da merdane kullanmadan herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği bir katmer tarifi oldu. Mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize denemenizi tavsiye ediyorum. Kestiğim parçalardan gelişi güzel beze hazırlıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra tabağımın içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Ve daha sonra hazırladığım bezeleri yağın içerisinde gördüğünüz şekilde yağlıyorum. Her iki tarafını da güzel bir şekilde yağlamaya özen gösterelim. üç yemek kaşığı bu aşamada yeterli gelecektir. Lütfen daha fazla eklemeyelim. Bütün bezelerimi yağladıktan sonra üzerini kapatıyorum ve yaklaşık on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur esner ve güzel bir şekilde açılır. Dinlendirme aşaması çok önemli arkadaşlar. Bu aşamada bakın ne kadar güzel bir şekilde esnedi.
Bir tanesini alıyorum ve üzerlerini kapatıyorum. Şu anda tezgahımın üzerinde henüz e, sıvı yağ veya tereyağı kullanmadım. Bezemi alıyorum ve açmaya başlıyorum. Sadece pasta tabağının büyüklüğünde açıyorum. Diğer taraftan yüz gram tereyağı erittim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ve bir tatlı kaşığı olarak bezemin üstüne gezdiriyorum. Daha sonra ters çeviriyorum ve elimle büyütmeye çalışıyorum. Ve daha sonra hiç oklava ya da merdane kullanmadan gayet pratik bir şekilde bezemi büyütüyorum. Gerçekten bu aşama hiç gözünüzü korkutmasın. İlk defa yapıyorsanız bile eminim ki kolaylıkla yapabilirsiniz. Yırtılsa dahi arkadaşlar hiç sorun değil. Katlama aşamasında kaybolup gidecektir. Ama gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir katmer tarifi. Ben bu aşamada özellikle çok az yağ kullandığım için ince bir tabaka olarak sıvı yağ tereyağı karışımından sürüyorum. Bu aşamada lütfen her tarafına gelecek şekilde sürelim. Ve daha sonra katlama aşamasına geçiyorum. Ben bezemi kara bir şekilde açtım. Dilerseniz yuvarlak da olabilir. Hiç sorun değil. Gördüğünüz şekilde katlıyorum. Her iki uç kısmı ortada birleştiriyorum ve daha sonra tekrardan katlıyorum. Gayet pratik bir yöntem gerçekten ama sonuç muhteşem. Tekrardan ince bir tabaka olarak tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Özellikle çok fazla yağlı istemediğim için çok ince bir tabaka sürüyorum. Katladıktan sonra elimle biraz düzeltiyorum ve daha sonra sıvı yağ tereyağı karışımından ince bir tabaka olacak şekilde sürüyorum. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ve tekrardan üçe katlıyorum. Artık bu şekilde katmerimiz hazır. Sadece pişme aşaması kalıyor. Diğer dokuz tane bezemi de aynı şekilde aynı yöntemle hazırladım. İnanın ki hiç zamanınızı almayacaktır. Kısa bir sürede hazırladım.
İlk yaptığım bezeden hemen açmaya başlıyorum. Diğerlerinin mutlaka üzerini kapalı tutuyorum. Çok fazla ince açmıyorum. Aynı zamanda çok fazla kalın da bırakmıyorum. Tavamı çok güzel bir şekilde ısıttım. Dilerseniz biraz tereyağı sürebilirsiniz bu aşamada tavanıza. Şu anda yüksek ateş kullanıyorum. Lütfen katmerlerimizi pişirirken kısık ateş kullanmayalım. Aksi takdirde çok fazla kuru olur ve güzel bir şekilde pişmez. Ocağımın en büyük gözünü kullanmıyorum. Orta gözünde e, yüksek hararette pişirmeye başlıyorum. Katmerimizi mutlaka çevire çevire pişirelim. Bu sayede iç kısmı daha güzel bir şekilde pişer ve gördüğünüz şekilde güzel bir şekilde kabarıyor. Kabardığı için iç kısmı gayet güzel bir şekilde pişecektir. Her iki tarafı da nar gibi kızardıktan sonra tavamdan alıyorum. Sizlere hemen bir tane daha göstermek istiyorum seri bir şekilde. Pişirme aşaması çok fazla uzun sürmeyecektir. Neredeyse iki dakika içerisinde hemen pişecektir. Dilerseniz biraz tereyağıyla yağlayabilirsiniz pişme esnasında. Bakın ne kadar güzel bir şekilde kabarıyor. Kabardığı için de zaten iç kısmı gayet güzel bir şekilde pişecektir. Asla hamur kalmayacaktır. Mutlaka çevire çevire pişirmeye özen gösterelim. Bütün katmerlerimi aynı şekilde aynı yöntemle hazırladım ve hepsi gördüğünüz üzere hazır. Ve şunların güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten iştah kabartan bir katmer ortaya çıktı. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere bir iç kısmını da göstereyim. Kat kat tel tel oldular. Katlarını tek tek sayabilirsiniz. Benim anlatmama bile gerek yok. Zaten katmerimiz kendini belli ediyor. Sıcacık bir çayın yanında muhteşem bir tarif. Ben bugün sizlere mayasız tavada katmer tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Kanalımın içerisinde birçok katmer tarifi bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu katmer tarifi yazarsanız rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.